Meşhur Amerikan fen adamı Edison'un samimi arkadaşı olan Martin Armstrong'un Edison hakkında şu hatırayı anlatıyor. Bir gün laboratuvara girince Edison'u kendisinden geçmiş, çok dalgın bir halde hiç kımıldamadan elinde tuttuğu bir kaba baktığını gördüm. Yüzünde büyük bir hayret, hürmet, takdir ve tazim ifadesi vardı. Yanına tam yaklaşıncaya kadar geldiğimin bile farkına varamadı. Sonra beni yanında görünce elindeki kabı bana gösterdi. Kap cıva ile doluydu. Bana şuna bak dedi. Bu ne muazzam bir eserdir. Sen cıvanın harikulade bir şey olduğunu inanır mısın? Ben cıva hakkındaki hayrete değer bir maddedir diye cevap verdim. Edison konuşurken sesi titriyordu. Bana ben cıvaya bakınca bunu yaratanın büyüklüğüne hayran oluyorum. Buna ne türlü hassasiyetler vermiş. Bunları düşündükçe aklım başımdan gidiyor diye mırıldandı. Sonra tekrar bana döndü. Dünyadaki bütün insanlar bana hayrandır. Benim yaptığım birçok keşifleri, birçok yeni buluşları birer harika, birer başarı zannediyorlar. Beni insan üstünde bir varlık gibi görmek istiyorlar. Halbuki ne büyük bir hata. Ben beş para bile etmeyen bir insanım. Benim keşiflerim esasen dünyada bulunan fakat o zamana kadar insanların göremedikleri büyük bir harikaların ufacık bir kısmını meydana çıkarmaktan ibarettir. Bunu ben yaptım diyen bir insan en büyük yalancı, en büyük budaladır. İnsan elinden hiçbir şey gelmeyen aciz bir mahluktur.
İnsan ancak bir parça konuşabilen, biraz da düşünebilen bir mahluktur. İyi düşünse kibre, gurura kapılmaz. Aksine ne kadar boş olduğunun farkına varır. İşte ben de bunları düşündükçe ne kadar kudretsiz, ne kadar aciz, ne kadar zayıf bir mahluk olduğumu anlıyorum. Ben mucidim ha? Elini semaya kaldırarak asıl mucid, asıl dahi, asıl yaratıcı işte O'dur. Allah'tır, Allah'tır, Allah'tır dedi. Görülüyor ki fen adamları Allahu Teala'nın varlığına inanmakta ve iki elle onun dinine sarılmaktadır.